Kıvanç TATLITUĞ kimdir? yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Adana'da dünyaya gelen Kıvanç TATLITUĞ, yer aldığı her dizi ve film ile büyük başarılar elde etmiş ve büyük bir hayran kitlesine sahip olmuştur. Beş çocuklu bir ailenin çocuğu olan Kıvanç TATLITUĞ, bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar ailesiyle birlikte Adana'da yaşamıştır. Ardından İstanbul'a taşınmışlardır. Ülkerspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi önemli takımlarda profesyonel olarak basketbol oynamıştır. Yaşadığı sakatlıktan sonra ise basketbolu bırakmak zorunda kalan Kıvanç TATLITUĞ iki bin iki yılında Best Model of Turkey yarışmasına katılmış ve birinci olmuştur. Ardından aynı sene içerisinde gerçekleştirilen Best Model of the World yarışmasında da birinci olmuştur. Bir Fransız mankenlik ajansından gelen teklif ile mankenliğe başlayan Kıvanç TATLITUĞ Paris'e yerleşmiş ve bir buçuk yıl orada yaşamıştır. Kıvanç TATLITUĞ küçüklüğünden beri ilgi duyduğu oyunculuk konusunda deneyim sahibi olmayı hedeflediğinden dolayı dizi tekliflerini değerlendirmek için Türkiye'ye dönmüştür. Türkiye'ye dönen Kıvanç TATLITUĞ, devlet tiyatrosu oyuncusu olan Laçin Ceylan ve Okan Bayülgen'den oyunculuk dersleri almıştır. Kıvanç TATLITUĞ bir seksen yedi boyunda ve yetmiş sekiz kilodadır. Burcu ise akreptir. Kıvanç TATLITUĞ ilk dizi deneyimini iki bin beş yılında yayınlanan Gümüş isimli dizide kazanmıştır. Songül Öden ile başrolde oynayan ünlü oyuncu Gümüş dizisi ile Türkiye'de tanınmaya ve sevilmeye başlamıştır. Gümüş dizisinden elde etmiş olduğu başarı ile oyunculukta ilerlemeye başlamıştır. Gümüş dizisinin ardından Menekşe ile Halil, Aşk-ı Memnu, Kuzey Güney, Kurt Seyit ve Şura, Cesur ve Güzel isimli dizilerde de yer almıştır. En çok tanındığı ve başarılı bulunduğu dizi olan Aşk-ı Memnu'daki Behlül rolüyle hafızalara kazınmıştır. Yer aldığı bazı filmler ise Amerikalılar Karadeniz'de, Kelebeğin Rüyası, Hadi Be Oğlum gibi filmlerdir. En son vizyona giren filmi ise Hadi Be Oğlum'dur. Kıvanç TATLITUĞ'un meslek hayatı kadar merak edilen bir diğer konu ise özel hayatıdır. Hayranları tarafından araştırılan, özel hayatını gündeme fazla getirmeyen ünlü oyuncu on dokuz Şubat iki bin on altı yılında stil danışmanı Başak Dizer ile Paris'te evlenmiştir. Sevilen ve örnek alınan bir çift olarak tanınmışlardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.